Değerli izleyiciler, bir Türkiye 2023 programına hoş geldiniz. Ben hemen konumuzu ve değerli konuklarımızı takdim etmek istiyorum. Bu hafta Türkiye 2023'te konumuz Türkiye'de kadın girişimciliği ve işte kadının gücü ve güçlü kadın konuklarımız var. Çünkü hakikaten Hatice Dinçbal Kal, TOBB İstanbul Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı. Kendisi aynı zamanda çok medyatik bir isim. Ben de sık sık medyada görüyorum kendisini, kadınlar konusunda, özellikle kadın girişimciler konusunda çok yetkin bir isim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ve Sayın Merih Eskin, yine sıkça medyada gördüğümüz TOBB Makine Sektör Başkanı. Kendisi de hoş geldiniz diyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Evet, Sayın Belen, çok değerli konuklarımız var. Yine çok önemli bir konumuz var. Özellikle kadın girişimcilik, işte kadının gücü ve Türkiye'de kadın. Biliyorsun Dünya Kadınlar Günü'nde bu konuyu irdelemiştik. Fakat şimdi birazcık da girişimcilikle kadını bir araya getirelim dedik. Ve en yetkin bana göre iki tane ismi programımıza çağırdık. Ve işte kadının gücünü bu hafta programımızda ele alacağız. Ben hemen <clears throat> tabii ilginç birkaç istatistik vermek istiyorum. Doğru mu bilmiyorum. Erkekler kadınlardan 3 kat daha fazla girişimci diye yazıyor. Bazı okudum raporlar. Erkekler daha girişimci oluyormuş. Mesela ilginç birkaç istatistik daha ben söylemek istiyorum. Özellikle Türkiye'de <clears throat> kadınların 1980'lerden sonra kadın hareketinin daha bir kontrolünde olduğu ve kadın girişimciliğin daha bir arttığı 1980'den sonra vurgulanmış. Yine tabii benim böyle bir baktığım zaman dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi de yine 1980 tabii çok önemli, işte 3 evreden bahsedilmiş. Amerika'da sadece 8 milyon civarında kadın girişimci olduğu yazıyor yine yapılan çalışmalarda. Bir de kadın girişimciliği tanımlayan karakteristikler yazılmış. Dinamik, bağımsız, özgüvenli, rekabetçi, amaç yönelimli olmaları, hırslı, risk alma, işini kontrol etme gibi özellikleri belirlenmiş. Tabii bunların hepsini tartışacağız. Çok güzel çalışmalar yapılmış. Bununla ilgili çok güzel bulgular var. Fakat <clears throat> diğer bir dikkat çekici hususta Kadın girişimciler erkek girişimcilere nazaran girişimci olabilecekleri potansiyelin 35-45 yaş olduğu, buranın erkek girişimciler için 25-35 yaş olduğu. Yani erkekler daha genç yaşta girişimci olurken kadınlar daha bir geç, bir 10 sene sonra girişimci oluyorlar. Bunlar ilginç istatistikler. <laughs> Fakat biz istatistiklere takılmayacağız. Biz bu hafta tecrübeyle gideceğiz. Çünkü çok tecrübeli iki tane konuğumuz var. Ben hemen sözü ilk önce Sayın Dinçbal'a vermek istiyorum. <clears throat> Kadın girişimciliğine TOBB'un yaklaşımı ve TOBB'un bu konudaki faaliyetlerini bize aktarır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle kuruluşumuzdan bahsedeyim. 2007 yılında 29 Ekim 2007 yılında Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun oluşumuyla Türkiye'nin en büyük sivil kadın örgütüyüz. 1500 kişi olarak kurulduk ama şu anda yeni yönetmelikle 10.500 kişi olacağız. 10.500 kadın ve 10.500 genç girişimci Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler ve Genç Girişimciler Kurulu olarak yeni yapılanmaya gidiyoruz. Bizim buradaki amacımız kadının iş gücüne katılımını artırmak, kadın girişimcilik potansiyelini nicelik ve nitelik bakımından geliştirmek ve bu kültürün kadınlar arasında yayılmasını sağlamak. Şimdi siz bize bir takım istatistiklerden bahsettiniz. 1980 yıllardan bahsettiniz ama şöyle bir durum var. Ekonomiyle kadının iş gücüne ve istihdama katılımı paralel gitmektedir. Ekonomik kalkınmak istiyorsak kadın, nüfusun yarısı kadın, yarısı erkekken, yarısı atıl durup yarısı iş gücüne katılırken bu ekonomide başarı özellikle de hedef 2023 ise ilk dünya ülkesi 10 ülke arasına girilecekse hedefi yakalamamız için kadının iş gücüne katılımı şart. Şimdi 1980'lere gelmeden önce bir takım vurgulardan bahsetmek istiyorum. Bu 1980'lerdeki gelişmenin nedeni de kadınların şehir yaşamına, köyden kente göçle sanayileşmeye geçilmekte, tarımdan sanayiye geçilmekten dolayı o artış gözlenmekte. Ama iş gücüne baktığımız zaman 1989'da kadının iş gücüne katılımı %36.1 veri. Fakat bugün gelinen nokta %28.8, yani gerileme var. 1989'dan günümüze kadar bir gerileme. Ne kadar bir ivme kazandık, yukarıya doğru trend çıkıyor, girişimcilik ön plana geçiyor dense de hala biz 1989'daki verilere ulaşamadık. Şimdi hedefimiz 2023. İlk 10 dünya ülkesi arasına girmek. Bunun için de bizim beklentimiz %35 seviyelerine varmak. Demek ki daha hala 1989 senelerine ulaşmak istediğimiz rakam ulaşamayacak olacak netice itibarıyla. Şimdi Türkiye'deki duruma baktığımızda 1 milyon 300 erkek girişimciye karşı 80 bin tane kadın girişimciden bahsediliyor. Dolayısıyla bizim Türkiye olarak daha çok kadın girişimciye ihtiyacımız var.
Merih'cim, senin de katkıların olabilir.
Şimdi kadın girişimciye ihtiyacımız var. Fakat kadın girişimciliğini değerlendirirken aslında biz 1980'lerden sonrasında ciddi bir kadın girişimci atağı görüyoruz demiştiniz. İstatistiklere bakılınca, bu araştırmalara bakılınca. Pek çok şey 80'lerde gerçekten değişti ve gelişti, serbesti geldi ekonomiye. Bizler o dönemlerde, ben hatırlıyorum 1980'ler benim iş hayatına girişimin başlangıçlarıydı. Yani 80'lerin ortalarında iş hayatına bir şekilde adım atmış oldum. Çünkü çok fazla fırsat vardı, daha önceden görmediğimiz çok değişik bir dünyaya adım atmıştık ve o dünyada o fırsatlar bizi çok heyecanlandırmıştı ve çok donanımsız, daha doğrusu heyecansız bir dönemden geçmiştik. İşte politik olmayan bir gençlik, çok durağan bir gençlik. Dolayısıyla 80'ler aslında bize bir şekilde ilaç gibi geldi. Ve o günlerden sonra girişimcilik furyası hanımlar arasında da başlamış oldum. Ben kendi tarafımdan baktığımda şunu görüyorum, girişimcinin aslında kadını erkeği yok. Ama bu bir kültür. Yani kadınlar bir şekilde zaten hane halkı içinde son derece çalışkan bir yapıları var ve hiç çalışma düzeyine baktığınızda erkekleri geriye de bırakan da bir dayanıklılık düzeyleri var. Ama geleneksel olarak biz çalışma hayatına, dış hayata çok geç girmiş olduk ve bu nedenle de biraz rekabette erkeklerden geride kaldık. Çalışma kültürü deyince de kadınlar hep ev işleriyle ve el sanatlarıyla anılır oldu. Zaten Hatice Hanım'ın özellikle üzerinde durduğu, yani bizler bir rol modeli olarak, Hatice Hanım bilişim sektöründe, ben makine sektöründeyim. Elinin hamuruyla Rıfat Başkanımızın dediği gibi erkek işine karışma lafını biz biraz geride bırakıyoruz ama bu sadece el sanatlarıyla değil, teknolojiyle, iletişimle son derece teknolojiyi kullanarak hızlı bir şekilde olacak gibi geliyor.
Rıfat Başkan'ın söylediği gibi evet,
Çünkü rekabet gücünüzü arttırmak için teknolojiyi kullanmak zorundasınız.
kullanmak zorundayız.
Kesinlikle. Peki Mihri Hanım, şunu sormak istiyorum size. Özellikle son dönemde Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin çok, yani her zamankinden daha fazla gündemde olduğunu, özellikle az önce size bahsettiğiniz girişimcilik kelimesi ve kavramına müthiş sahiplendiğini, diğer bir taraftan işte Global Girişimcilik Haftası'ndan tutun da bugün sizlerin de paylaşacağı değerli diğer projelerde çok aktif yer aldığını hani gözlemliyoruz. Biz hani bu programda Türkiye 2023'te hep her konunun ABC'sini çok anlatmaya çok önem önem gösteriyoruz. Çünkü programımız daha sonra arşivleniyor. İşte <laughs> Facebook'tan, YouTube'dan birçok yerden takip edip birçok girişimci için de aslında bir kütüphane değerinde oluyor. Size şunu sormak istiyoruz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin nasıl bir yapısı var? Kimler, Kadın Girişimciler Kurulu'nun üyeleri kimlerdir? Nasıl bir Kadın Girişimciler Kurulu'nun üyesi nasıl olunuyor? Ve nasıl bir stratejik vizyonunuz var? Ondan da biraz bahsederseniz çok güzel olur izleyenler için.
Ben bu konuda sözü Hatice Başkanıma bırakmak istiyorum. Çünkü çok doğal üyeleri var.
Biz böyle gayet neşeli bir ortam.
Yani çok adil bir <laughs> sistemi var kadın girişimciliğin.
Hı hı.
Dolayısıyla Hatice Başkanımızdan onu dinlemeyi tercih ediyorum.
Biz Merih'le birlikte üst kuruluz, kurucu kuruluz. İkimiz de üst kuruldayız. Beraber ilk yapıda vardık. Şu anda da yine kurulda beraberiz. Ben ikinci dönem başkanım.
Hı hı.
Biz Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin sanayi odası, ticaret odası, borsa ve denizcilik odalarından oluşan kadınlar grubuyuz. Bütün bu odalarımızın kadınları bizde mevcut. Dolayısıyla yapımız bazı şehirlerde şu anda bir tek ilimizde yok. Osmaniye.
Osmaniye. Onu da kuracağız inşallah.
Osmaniye hariç bütün, evet onu da kuracağız inşallah. Bütün illerimizde örgütlenmiş bir kadın topluluğuyuz ve TOBB'a bağlıyız ve bulunduğumuz illerde de odalara bağlıyız. Bizimle birlikte çalışmak isteyen hanımlara bizim önerimiz bulundukları odanın ticaret odası veya sanayi odasına başvurarak, hangi oda sorumluysa başvuraraktan bizim formlarımız var. Şu anda 10.500 kişi olacağız. O formları dolduraraktan bizimle birlikte çalışmak isteyebilirler. Biz İstanbul Ticaret Odası'na bağlıyız. Bizimle çalışmak isteyenler İstanbul Ticaret Odası'na başvuruda bulunacaklar.
Çok güzel.
Hakikaten odamızdaki başta Murat Başkanı buradan teşekkür etmek istiyorum. Rıfat Başkanımıza ayrıca, Aynur Başkanımıza da çok teşekkür etmiyoruz. Bizim oluşumumuza çok destek olduğu için. Bizim İTO Ticaret Odası'nın başkanımız da Murat Yalçıntaş her konuda bize destek oldu. Önerilerimizi götürdüğümüzde bizi dinledi. Projelerimizi kabul etti. Hiçbir şekilde biz kadın ayrıcalığı yaşamadık odamızda.
Evet.
Yani çok başarılı bir ekip.
Çok güzel.
Ekibimizdeki kadınların hepsi iş kadını, sanayi odası, ticaret odası, borsa, denizcilik hepsi birer iş kadını. Biz hepimiz rol model olmaya çalışıyoruz. Bizimki gibi diğer kadınlara ne yapabiliriz? Onlara nasıl destek olabiliriz? Şimdi bir takım yarışmalar oluyor. Kadınlara destekler veriliyor ama bizim amacımız kadına parayı verip ona yarışma neticesinde birinci geldi, ikinci geldi, üçüncü geldi, verelim parasını, tamam işimiz bitti değil. Biz burada bir Coca-Cola projemiz var. İsterseniz ondan da bahsedebiliriz. Yapıdan eğer daha fazla bahsetmemizi istiyorsanız ondan da bahsedebiliriz.
Yapıyla ilgili tek hani size hani sormak istediğim mesela öyle sektörleri, öyle gruplardan bahsettiniz ki işte denizcilik, sanayi vesaire gerçekten çok etkileyici. Diğer taraftan biraz sonra projenizden bahsedeceksiniz. Herkese dokunan bir proje.
Evet.
Yani eğitim alma fırsatını bulmamış bir kadın da bu projelere katılıp, değil mi, istihdama katılabiliyor. Orada mesela Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ndeki yerel noktaya katılmak istediğinde herhangi bir eğitim ön koşulu var mı sizin bu projelerinize katılmak için?
Bizim projemize katılması için var.
Eminim birçok kişi veya yerel noktalarda dahil olmak için.
Şimdi 3 tane belediye ile birlikte çalışıyoruz. Bizim çalıştığımız Coca-Cola, İstanbul Ticaret Ofisi ve İstanbul Kadın Girişimciler Kurulu beraber çalışıyoruz. Ve 3 tane belediye ile çalışıyoruz. Zeytinburnu, Ataşehir ve Ümraniye teknoloji odaklı olduğu için. Buradaki belediye, burada oturan, ikame eden kızlarımız formları belediyelerden alacaklar ve dolduraraktan burada bizim amacımız bir kuaför dükkanı açmak isteyene destek olmak değil. Ama kuaför dükkanı açmak isteyebilir ama farklı yeni bir fikirle gelirse biz onu o programa dahil edeceğiz. Yani burada inovatif bir düşünce hakim.
Evet.
Yeni bir şey ne yapabilir? Ne fikirle geliyor? Burada onu baz alıyoruz. Ondan sonra seçmelerimiz var bizim. Biz bu arada projeye doğru gitmeye başladık beraber sizinle. Fikrim İşim projemizin ismi. Fikrim Artık İşim. Ve bu belediyelerdeki toplanan formlardan sonra onların elemesine geçeceğiz. Daha sonra KOSGEB eğitimlerine, 60 saatlik KOSGEB eğitimlerini alacaklar. Buradaki KOSGEB eğitimlerinin amacı da bu kadınlarımızdan seçtiklerimizin dışında kalanlar da 27.000 TL'lik KOSGEB'in hibe programları var biliyorsunuz.
Evet.
Ve bu hibelerden faydalansın. İşini kurduktan sonra bu 27.000 hibeye başvurusunda bulunabilsin diye. Daha sonra seçmelerden sonra yine bizim çıkardığımız 10 kişi, fikirleri uygun olan 10 kişiyle atölye çalışması var. Esas farkındalık buradan geliyor. Yani bu eğitimleri alan kişilerin seçtiğimiz 10 kişi bizzat Coca-Cola'nın kendi yönetici kadrosu tarafından atölye eğitimine tabi tutulacak. Yani kadın tamam fikri var, bunu projelendirecek, projeyi nasıl yapabileceğini öğrenecek, finansı öğrenecek, ayakta kalmayı öğrenecek ve bundan sonraki yaşantısında da işini yönetmeyi öğrenecek.
Hı hı.
Bu esas, bu önemli.
Hı hı.
Daha sonra hibeyi aldıktan sonra da yine en önemli kısım bana göre Coca-Cola'nın beraber çalıştığı bir vakıf var. O vakıf tarafından bir yıl boyunca ve bizler ve Coca-Cola'nın yöneticileri tarafından da koçluk yapılacak ve bir yıl boyunca onların ayakta kalması sağlanacak. Hibenin değeri 150.000 TL'dir.
Ve aynı zamanda da bu başından sonuna kadar Bahçeşehir Üniversitesi ile beraber çalışıyoruz. Onlar tarafından, Nilüfer Narlı tarafından da kitap haline getirecektir. Biz bir model olacağına inanıyoruz. Bundan sonraki kadın girişimciliğe bir kıvılcım getireceğine, daha bir heyecan getireceğine, genç kızlarımıza örnek olacağına inanıyoruz ve bu proje için de çok heyecanlıyız.
Çok güzel.
Benim bir <clears throat> sorum olacak.
Tabii ki.
Şimdi çok güzel bir proje. İlk önce tebrik ederim. Peki şöyle dışarıdan bir baktığımız zaman şöyle bir soru sorsak bu soruya ne cevap verirsiniz? Kadınları girişimci olmaya iten nedenler neler? Yani neden kadınlar bu tarz bir işte ne bileyim projeye katılsınlar veya da yer alsınlar veya sizce bu nedenler genelde kadınları bu tarz girişimci olmaya iten nedenlerle aynı mı? İşte ekonomik nedenlerden mi yoksa bağımsızlık mı? Yani sizce sizin gözleminize göre niçin kadınlar için bu çok önemli? Nedir bir kadını girişimci olmaya iten nedenler? Çünkü baktığımız zaman tabii erkeklerle kadınlar arasında hem profil açısından hem yaş açısından farklar var. Hani girişimcilikle ilgili. Şimdi ben hemen tabii Rıfat Bey'in bir sözü var. Araştırma yaparken kendisinin adı sıkça geçiyor. Mesela yazmışlar burada da TOBB Başkanı Hisarcıklıoğlu 2008 demiş. Türk iş dünyasında zengin olmanın, kullanılmayan potansiyelini etkin hale getirmenin ve yeni iş sahaları oluşturmanın yolunun kadınların girişimciliğinin teşvik edilmesinden geçtiğini ifade etmiştir diye. Çok da güzel söylemiş. Ağzına sağlık, kendisi gayet güzel ifade etmiş burada. Şimdi kadınlar bu kadar önemli ekonomi için. Peki kadınları bu kadar ekonomide aktif olmaya iten, işte kadınları sizin o güzel projelerinize itecek olan veya da sizin çektiğini düşündüğünüz sebepler neler? Sizin açınızdan sorayım, yani sizin tecrübeleriniz ve hani birikimleriniz çerçevesinde siz bunları nasıl tespit ettiniz, nasıl, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi bu konuda yapılmış bir araştırma var. İsterseniz araştırmadan bahsedeyim. Yapılan araştırma neticesinde kadınların sanıldığı gibi hani bir para beklentisiyle girişimci olmaya gitmediklerini gösteriyor araştırma. Araştırma neticesinde kendi işini kurmak, özgür olmanın birinci sırada geliyor ve bu bölgesel olarak da adlandırılmış Marmara bölgesi. Marmara bölgesindeki kadınlarımız kendi işini kurmak konusunda atılımı yapan ve birinci sırada geliyor. İkinci beklentileri kadınların fikirlerini hayata geçirmek. Bunda da bakıldığında Doğu Anadolu bölgesi görülüyor. Ek gelir beklentisiyle girişimci olmaları ise İç Anadolu bölgesindeki kadınlarda görülüyor. Yani bu istatistiksel olarak açıklanmış bir analizdir.
Peki <clears throat> size sorsa, evet.
Bana da örtüşüyor. Bu fikir bana da örtüşüyor.
Peki bir kadın gelse dese ki efendim ben niye böyle bir şeye katılayım? Hani siz teşvik edici olarak veya da onu çekici olarak ne derdiniz kendisine? Yani kadınları daha böyle girişimciliğe teşvik etme, hani onların bu tarz projelere başvurması açısından çekici etkenleri nasıl ortaya koyabiliriz? Sizce bunlar neler? Neden kadınlar girişimci olmalı? Neden bu kadar çok? Yani çok ihtiyacımız var. Bu bir gerçek. Ekonomik olarak hani bunlar vurgulanmış. Ama siz bir kadın olarak diğer kadınlara bu konuda ne tür bir tavsiyede bulunursunuz? Çünkü hemen öteki sorum da şu. Kadın girişimcinin önündeki engeller ve fırsatlar. <clears throat> Bunlar neler? Bir de bunları tartışmak lazım.
Ve sanırım Akman şunu da sanırım soruyorsunuz. Farkındalık oluşturmak için de bu soruyu soruyorsunuz. Yani farkında olmayan, zaten farkında olan bir kadın zaten aksiyon alıyordur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama siz farkında değilse nasıl farkında olmalı?
Zaten
O cümleyi herhalde soruyorsunuz.
tabii yani şimdi bakın burada Rıfat Bey esasında çok güzel bir şeye vurgu yapmış. Yani burada kadın girişimciliği uyuyan bir zenginlik olarak gösteriyor kendisi. Yani burada diyor evet yani uyuyan bir zenginlik var diyor.
Artık uyanış başladı ama. Uyanış başladı.
Yani bunu uyandıralım diyor. Çünkü Türkiye ekonomisinin şu anda çok ihtiyacı var diyor. Özellikle 2023 hedefini yapacaksak diyor bunları kadınlarımızın girişimciliği olmadan yapmamız mümkün değil diyor. Şimdi eğer öyleyse biz de bunun adına hani daha böyle bir ivme kazandırmak adına bunun çekici taraflarını konuşursak, tabii çekici taraflarından sonra da birazcık da engelleri hani konuşmamız lazım. Ben ilk önce sizin hani kendi gözlemleriniz, tecrübelerinizden yola çıkarak daha sonra da bununla ilgili tabii bazı diğer çalışmalara da bakabiliriz.
Şimdi girişimcilik öyle bir şey ki biraz bilmek gerekiyor, belki bilgi gerektiriyor ama aslında insanın içinden gelen bir şey. Ve bir şekilde de kendi bildiğin, farkında olduğun ve içinde de bir iş farkı olarak yetiştirdiğin bir şeyi hayata geçirmek bir nevi özgürlük, özgürlük hissi. Yani ben mesela hayatta baktığımda, kendi hayatıma baktığımda etrafımda pek çok kişi normal, düzgün bir işte çalışır. Çok işte büyük firmalarda çalışan pozisyonlarında olmayı tercih etti ama ben hiçbir zaman öyle bir pozisyonda olamazdım. İçimde böyle bir şey yoktu. Yani kendi fikirlerim vardı ve o fikirleri yapmak için bir tutku vardı. Bu tutku pek çok kadında var aslında. Bu tutkuyu bir şekilde çocuk yetiştirmek için veya farklı şekilde hayatta farklı hedefler oluşturup orada kullanıyorlar.
Hayata geçirmek, evet.
Ama kadınlar bunu işte çok güzel kullanıyor. Yani çok farklı bir bakış açısı, bir de insanları o uzlaşıyı sağlamış oldukları için hayatları boyunca yetiştirilirken ve işte babalardan, abilerden, akrabalardan, toplum içinde bir fert olarak kendini belirli bir noktada ve belirli bir konumda tutmaktan o aslında hiç iş dünyasının içinde olmasa bile bir şekilde iş dünyasının içinde gibi bir formasyon edinmiş durumda. Türk toplumunda bu böyle. Dolayısıyla siz ilişki yeteneğine sahipsiniz ama bunu ticari olarak çok rahat